Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Doktor Driving oynuyoruz. Daha çok izlemek istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayınız. Hmm. Hangisini seçsek mi acaba? Şu. Ha. Bir şey söyleyeceğim abi, bir saniye. Aha abi. Aralarından geçmeye çalışacağım. Bir saniye. La dur dur, bir durduramadım arabayı abi. Aha birisini seksen sekizde vurdum. Bir şey deneyeceğim. Böyle biz bir bekleyelim. Ya dur. Şimdi şu sefer şöyle yapayım. Bir saniye. Arkada kaç? üç araba mı birikmiş la sadece? Hoppa. Tamam. <gasps> Oo. Ye Jotin John mu ne? Join işte her neyse ondan kazandı. Ve baba yanlıyor. Lan. Yo, hiç ben çarpmadım yani. Hiç yani hiç bana kızma. Uf. Lan hangisini şey? Bu hangisini seçsem abi? Abi acele etmeliyim, ekran dönüyor. Ha şunu seçsem. Böyle gideceğim ya. Hayırdır nasıl? Dur. Çarpacaktık. Bakayım. Time. Time azalıyor.
Uuu. Nasıl yaptın abi? Sen hayırdır la. Hadi lan. Ne güzel böyle vut tut tut yapacaktım ama olmadı. Ya ucunda ufacık bir şey çarpmış, bana ne kızıyorsun ya. Gel sen daha kolaysın, daha iyisin sen. Şöyle bir yanlayalım, ondan sonra deneyeceğiz zaten. Şu benim bir akraba vardı, onu bir ziyaret edeceğim. Heh. Yine bakayım. Ben neyse dur. Şu dörtlüleri de yakalım. Sen niye dörtlü yakmıyorsun? Senin bizden farkın ne? Neyse şu dörtlüleri gibi kapatalım ha. Evet. Yani olduğum yeri şöyle şey yap, e, yapmak zorundayım öyle. Abi çok saçma ya. Tabii ki de bilerek çarptım yani ben. Yoksa yani hiç çarpmıyordum ben. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay, görüşmek üzere. Bay bay, görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Abi ben ne yapıyorum? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.